Evet, şu an şöyle arkamda kuğular, ördekler ve şöyle güzel bir göl manzarası var. Göl kenarında yürüyeceğim. Hem de sizlere yüzde yüz gerçek bir hikaye anlatacağım. Şimdi hikaye zamanı. Bundan e, bir yıl önce e, yirmi iki Eylül, aynen yirmi iki Eylül e, iki bin on dokuz tarihinde YouTube'a ilk videomu atmıştım. E, ilk videom diyorum çünkü düzenli olarak video atmaya, video paylaşmaya yirmi iki Eylül iki bin on dokuz tarihinde başladım. O zaman Ankara'da evimdeydim. Ee, şu an Polonya'dayım. Ee, arada Portekiz'e gidip geldim. Ee, başka şehirlere de gidip geldim. Türkiye'de ve yurt dışında. Oralardan da video e, çektim sizler için. Şimdi ben video çekmeye başladığımda iPhone S E vardı bende. Çok kötü bir telefon. Ee, zaten iPhone'u olanlar bilir. Bataryası berbattır. Ee, video çekerken bataryası bozuldu tabi. Ee, iki üç kere kablosu bozuldu. Bataryası bozuldu. Yeni bir telefon alana kadar e, iPhone'la çektim. Onun haricinde e, videolarımı eski laptopumdan, e, yani şu an için yeni laptop aldım. E, ama eski laptopumdan editliyordum. Çok kötü bir bilgisayar. Hani başlangıç seviyesinde bir bilgisayar. E, zor bela iki saat, üç saat e, video için beklediğimi biliyorum. E, bazen internetim olmuyordu. E, elektrikler kesiliyordu, bir şey oluyordu. Hiç unutmuyorum bakın. Ankara'da e, video yüklemek için Kızılay'a gittiğimi biliyorum iki üç kere. E, böyle zorlu zorlu şartlar altında YouTube serüvenine başladım. E, videolar çekmeye başladım. E, hikayemi anlatmaya başladım. Kendi kişiliğimi e, insanlara açıklamaya çalıştım. E, Aldığım geri dönüşlere baktığım zaman çok güzel geri dönüşler var. Ee, bu geri dönüşlerin yanında bunların hepsi bana bir anı olarak kaldı. Onun da yeri ayrı. Şimdi ee, buradan nereye gelmeye çalışıyorum? Burada anlatmak istediğim olay şu. Ee, bir yıl önce sıfırdı ya. Sıfır takipçi. Sıfır. Kimse e, beni bilmiyordu. Hani yakın çevrem biliyordu tabii ama e, ya düşünün, hiç tanımadığınız birisi sizin hikayenizi öğreniyor. Sizin videolarınızı izliyor. Sizin mantalitenizi sevdiği için e, size destek veriyor. Ve videolarınız onlara faydalı oluyor. Bu belki de benim hayattaki e, tek motivasyon kaynağım, tek enerjim yani. Bu beni çok motive eden bir şey. Bu şekilde başladım. Ee, Allah'a şükür önce le, telefonumu değiştirdim. Ondan sonra şu an e, bir yıl önce hayal bile edemeyeceğim bir bilgisayarı e, alabilecek seviyeye eriştim. Bu da çok önemli bir şey. Ve yakında e, video editleri de çok daha güzel olacak. Paylaşacağım hikayeler e, o kadar etkili olur mu bilmiyorum ama ben ne olursa olsun, bakın ne olursa olsun elimden geleni yapacağım. E, günün sonunda şöyle bir dönüp baktığım zaman ben bugünün hakkını verdim mi diye düşünüyorum. Yani benim mantaliteme göre better than yesterday. Her gün dünden daha iyi olmak zorundayım. Ben kendi kendime meydan okuyorum. Asla kimseye meydan okumuyorum. Kendim için e, bunları yapıyorum. Şu an e, yedi yüz yirmi iki takipçi oldu. Bunlar için çok ama çok teşekkür ederim. Yani e, bana desen ki yedi yüz yirmi iki takipçin olacak bir yıl önce, ben inanmazdım yani. Açık açık söylüyorum, inanmazdım. Ama dünya öyle bir şey, e, bu devir öyle bir devir ki her şeye hızlıca erişebiliyorsunuz. Yani Her şey çok hızlı gelişiyor. Siz sadece elinizden geleni yapmaya çalışın. Ben sadece video ürettim. Ha, her hafta iki tane video ürettim. Ee, hiçbir şekilde bunu geçirmemeye çalıştım. Sadece bir hafta yayınlamadım. Geçen yıldı galiba. O da şehitlerimiz e, vardı. Onlar için. Onların anısına e, yayınlamak istemedim. İçimden gelmedi yani. O e, duygu yoğunluğuyla. Bir de yeni laptop alana kadar, laptopum bozulana kadar video editledim ben. Bakın işte çalıştım, okula gittim, Erasmus'a gittim, gezi, geziye gittim. Nereye gidersem gideyim, ne yaparsam yapayım, video üretmeye devam ettim. Video üretmeye devam ettim ve hala da ediyorum. Şu an çalıştığım yerde günde en az on bir saat çalışıyorum. Ama videolar e, hepsi gelmeye devam edecek. Bu hikayenin sonunda demek istediğim olay şu. Bu benim hikayem. Ve e, bu noktaya geldiğim için çok mutluyum. Yine söylüyorum, bir yıl önce hayal bile edemeyeceğim bir yerdeyken şu an e, iş nerelere geldi yani. Ben sadece ürettim, sadece çalıştım, sadece çabaladım. Bu çok önemli bir şey. Evet, e, arada böyle olumsuzluklar oldu, bir şeyler oldu falan filan ama ben kendi kendime verdiğim sözü yerine getirmeye çalıştım. Üretmeye de devam edeceğim. Bunun da sözünü veriyorum. Sıfır, koca bir sıfır, yanına bir katarsanız çok büyük bir anlama kavuşabilir. O yüzden o biri yanına katmak için her gün teker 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 üstüne koymanız lazım. Ben de her gün teker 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 üstüne koymak istiyorum. Ve koymaya da çalışıyorum. Ee, bu videoda sizlere yani samimi duygularım, bakın içimden şu an ne geliyorsa o şekilde konuşuyorum. Bu videoyu e, sadece ana başlığını planladım. Yani içeriğini hiçbir şekilde planlamadım. Ee, sizlere video üretmeye devam edeceğim. Hikayemi anlatmaya devam edeceğim. Ve hayatınıza ufacık da olsa, bakın ufacık bir pirinç tanesi kadar da faydalı olabiliyorsam bu beni cidden ama cidden çok mutlu eder.
Kendinize yatırım yapın. Kendinizi tanıyın. Hayalleriniz ve hedefleriniz neyse her gün mutlaka ufacık da olsa bir adım atın. Ve son mesajla videoyu kapatalım. Eğer şehirdeki en güzel manzarayı görmek istiyorsanız şehirdeki en yüksek noktaya tırmanmayı da göze almalısınız. O yüzden ne yapın edin, o güzel manzaranın, şehrin en güzel manzarasının tadını çıkarın. Şimdi sizleri benim en güzel manzaram, yaşadığım yerdeki en güzel manzarayla baş başa bırakacağım. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Seyri Samet kanalında bin aboneye ulaştığımızda dünya çapında bir çekiliş olacak. Dünyanın neresinde olursanız olun fark etmez. Ee, güzel bir teknolojik ürün vereceğim. Herkesin ihtiyacı olabilecek bir şey. Ee, Seyri Samet kanalında takip etmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz, hikayeme ortak olduğunuz için çok ama çok teşekkür ederim. Instagram'a e, güzel motive edici hikayeler, motive edici postlar paylaşıyorum. E, TikTok'a e, eğlenceli ve e, hayatımın daha aktif, daha böyle kısa hikayelerden oluşan kısmını paylaşıyorum. Ve YouTube'a hikayemin uzun versiyonunu paylaşıyorum. Beni oralardan da takip etmeyi unutmayın. Sizleri Ostroda şehrinin güzel manzarasıyla baş başa bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hayallerinize adım atmaya devam.